Biz şimdi Gaziantep'in eski çarşı olarak bilinen yerindeyiz. Almacı Pazarı'ndayız. Baharat Müzesi için yani baharat alabileceğimiz en iyi yerdeyiz. Burada köylerden, civar yerlerden hep toplanıyor tazesi. Bizim de belli başlı alışveriş yaptığımız yerler var. Şimdi biber üzerine bir çalışmamız var. O yüzden burada farklı çekimleri olan, farklı acılıkları olan biberleri toplamaya geldik.
Bizim Gaziantep biber İslahiye bölgesinden geliyor. Biber orada çeşitlendirilerek geliyor. Yani çeşit çeşit. Şu şekilde çeşitlendiriliyor. Tuz, yağ, tohum olunca biberin fiyatı otomatikmen düşüyor. En iyi biber ipek biber diye geçiyor. Tuz, yağ, tohum içermeyen saf biber olarak geçen biber. Yani biberler şu şekilde. Dövme biber olarak var, ince çekim var, iri çekim var. Herkesin isteği ayrı ayrı oluyor. Ona göre değişmekte. Çok acımız var. Herkese tatlı, acı, normal acı bu şekilde değişmekte biberler. Her yerde biber var aslında. Urfa'da da var, Hatay'da var. Yani ama İslahiye'miz bizim için daha önemli. Biz en çok oradan çalışıyoruz. Antep'e hem yakın olduğu için hem de biber kalitesi daha yüksek olduğu için.
Biber için ne yapabiliriz dedik. Biber acılığını kapsikum verir. Bunun için de dünyada kabul edilen bir Scoville cetveli var. Türkiye'de de hiçbir biber, yani en acısı Samandağ'dır. O bile listede yok. Bizce biber hani kapsikumdan o acılık değerinin ötesinde bizler için. İşte iştah açıyor, metabolizmayı hızlandırıyor, kanser hastalarına öneriliyor antioksidan değeri yüzünden. Bir de o değerle değil de bence lezzetiyle, kalitesiyle biraz anlatmamız lazım. Biz bunu çok güzel yapıyoruz, yaşıyoruz burada, yemeklerde kullanıyoruz. Şimdi laboratuvarda da işte kapsikumu çıkarıp biz nelerde değerlendirebiliriz? Çünkü tatlı bir acısı var bizim biberin. Hani yedikçe yediriyor. Bunun için çalışmalara başladık. Yakın zamanda da inşallah paylaşacağız.
Biz bu bitkilerin tıbbi ve aromatik bitki olmasına önem gösterdik. Böyle bir müzede bu bitkilerin hikayesini anlatmak istedik. İlk etapta bunların tabii ki de araştırılması yapılıyor. Öyle hemen gidip bitkiyi alıp buraya koymak değil. Arka planda çok büyük bir çalışma yapılıyor.
Rahiya Baharat Müzesi deneyim, üretim ve sergi merkezi olarak tasarlandı. Ekstraksiyon üzerinden gidiyoruz. Bir bitkiden istediğimiz bileşeni çekip alabiliyoruz. Burada gördüğünüz koku standının kokularını oradan çıkarıyoruz. Biberin acılık değerinin ölçüldüğü Scoville cetvelinde 1 ve 2 numara var. Laboratuvar ortamında üretiliyor. 1 numaranın satışı yoktu ama 2 numarayı elde edip müzemize getirebildik. Carolina Pepper diye geçiyor. 2.2 milyon acılık değeri. Onu sergiliyoruz masada.